Seni görünce hemen korktu.
Ah, yüzüğü saklamaya çalışıyor. Sherlin görürse sorun yaratabilir tabii.
İkiniz burada ne yapıyorsunuz? Neden el elesiniz?
Tamam peki, artık gerçeği söyleyeceğim. Biz çıkıyoruz. Yani onunla beraberiz. İlk defa gizlice buluşuyoruz. Zaman geçiriyoruz. Bu ilk kaçışımız ve bir isteğim var. Bunu kimseye söyleme, olur mu? Lütfen.
Anladım. Rişap benimle evlenince hemen Karan'a sarmış. Onu etkilemeye çalışıyor. <laughs> Vay canına Preeta, inanılmazsın.
Bu yanlış anlaşılmayı gidermem gerek. Ah!
Ona aşkımı itiraf etmekten kendimi alıkoyamadım. Sonuçta çok güzel biri. O benim sevgilim. Sen burada ne yapıyorsun? Herkes seni aşağıda bekliyor. Vakit geçiyor. Hadi acele et. Lütfen. Biz de birlikte zaman geçirelim biraz. Ha? Teşekkür ederim. Şimdi ne oldu?
Efendim, uğurlu zaman başladı. Kritika, nişan yüzüğünü getir lütfen.
Tamam peder, hemen getireyim. Yenge, yüzük nerede söyler misin acaba?
Tamam ama biraz bekle. Efendim, nişan kesinlikle uğurlu zamanda gerçekleşecek, merak etmeyin. Ama duyduğuma göre eğer törenden önce gelin ve damada tatlı ikram edersek evlilikleri mutlu geçermiş efendim. Bu yüzden geline ve damada şimdi tatlı ikram etmek istiyorum. İzniniz olursa tabii. Onların mutlu olmasını ve evliliklerinde hiç üzülmemelerini istiyorum peder. Lütfen beni kırmayın. Haksız mıyım Mahesh? Söylesene canım.
Yalan söylemesene.
Hayır, yalan söylemiyorum. Bu kesinlikle doğru canım. Bir yerde duydum. Gerçekten çok ünlü bir peder söyledi. Eğer geline ve damada tatlı ikram edersek düğün ve nişan öncesi çok mutlu olurlarmış. Neden bana inanmak istemiyorsun canım, söylesene.
Bu kadar akıllı olduğunu hiç bilmiyordum. Kesinlikle. Her şeyi biliyorum. Herkesi kandırabilirsin ama beni asla. Senin yalan söylediğini biliyorum Raki. Şimdi sorun ne söyle.
Dinle canım. Lütfen bana uymaya çalış, yoksa her şey biter. Çünkü olanları herkesin önünde söylersem nişan iptal edilebilir. Bu da hiç hoş olmaz canım. Hadi tatlıları getirin, geline ve damada ikram edelim.
Hadi benimle gel. Tatlıları birlikte seçelim. Biz birazdan geliyoruz.
Beni dinlesene. Bak dinle.
Hey, neden kaba davranıyorsun? Söylesene.
Sen beni öpmeye nasıl cüret edersin ha? Bu ne cüret? Ha? Nasıl yaparsın?
Sen deli misin? Seni ne zaman öpmüşüm ben ha?
Sen harika bir yalancısın. Beni daha yeni Sherlin'in yanında öptün ya.
Deli misin sen? Ne ara öptüm seni? Öpecek kadar deli miyim Preeta? Söylesene.
Yalan söylemeyi kes artık. Beni öptüğüne eminim. Yalan söyleme bana Karan.
Kapat çeneni. Yeter. Sen delirdin mi? Seni öpmediğimi nasıl bilemezsin? Sana yaklaşıp ses çıkardım. Ama sen yine saçmaladın tabii ki. Farkında bile değilsin. He? Sana yaklaştım ama asla dokunmadım. Anladın mı beni?
Öpmedin mi yani?
Hayır, elbette.
Gerçekten mi?
Evet, gerçekten daha inanmıyor musun?
O zaman o duyduğum saçma ses de neydi öyle ha?
Seni öpmedim. Söyleyeyim bak. Bir kıza aşık olmadan onu öpmem, tamam mı? Hakkımdaki düşünceni çok iyi biliyorum. Kötü biri olduğumu düşünüyorsun ve saygısız olduğumu. Ama bir şey söyleyeceğim sana. Ben iyi biriyim. Ve elimden geldiğince saygılı olmaya çalışırım, tamam mı? Birini asla incitmem. Bir sürü kız var. Benim onları öpmemi istiyorlar ama sen onlardan biri değilsin.
Aa tanrım, Karan beni öpmemiş.
Neden içinden konuştun? Seni öpmediğim için bana teşekkür etmelisin, değil mi?
Olamaz. Ne düşündüğümü nasıl anladı? Yoksa yüksek sesle mi söyledim ben?
Söylemedin ama boş ver. Nasıl biri olduğunu artık çok iyi biliyorum senin. Hem de neler düşündüğüne kadar Preeta.
Aa, bir dakika. Benim hakkımda ne düşünüyorsun sen?
Ah, şimdi bunu mu konuşacağız yoksa? Çok açık. Sen delisin.
Eğer ben öyle biriysem, sen de çok aptal birisin. Neden seninle konuşup zamanımı boşa harcıyorum ki zaten?
Bir dakika. Nereye? Sana konuşuyorum. Önce bana cevap ver. Neden aptal olduğumu düşünüyorsun?
Bak, demek istediğim şu, fikir ve düşüncelerin gerçekten çok aptalca. Anladın mı şimdi? Ha? İtibarın hiç umurumda değil. Çünkü sen de benim itibarımı umursamıyorsun Karan. Kadınlar hakkında hep saçma sapan şeyler deyip onlarla dalga geçiyorsun. Onları her gördüğün yerde karalıyorsun işte.
Öyle mi? Şimdi kendi fikrini söyle bakalım, hadi.
Tamam, beni öpmediğini söyledin. Sesin sahte olduğunu söyledin. Ama farkındaysan Sherlin beni öptüğünü düşünüyor. Neden Sherlin'in karşısında bizim sevgili olduğumuzu söyledin anlamıyorum işte. Hatta daha ileriye gidip aşk yaşayacağımızı bile söyledin. Bu ne anlama gelir biliyor musun? Şimdi ne düşünecek ha? Ya aşağıdaki insanlar bunu öğrenirse ben ne yapacağım?
Kes artık kes. Neden bu kadar çok konuşuyorsun? Yine yanılıyorsun Preeta. Yine. Bak söyleyeyim. Benim itibarım tehlikede. Senin değil, anladın mı? Bütün Mumbai beni tanır. Zengin kızlarla takıldığımı herkes bilir. Fakir kızlarla asla bir bağım olmadı. Anladın mı beni? Asla.
Oo, fakirmişim. Ne demek istiyorsun? Kız arkadaşların hep zengin mi oluyor senin? Düşün bakayım, çoğu benim gibiydi. Sofya'da, Malişka'da. Onların karşısında ben en iyisiyim, anladın mı? Onlarla beni karşılaştıramazsın bile Karan, bu mümkün değil.
Bekle bir dakika, bekle.
Ay.
Çok konuşuyorsun, çok. Konuşacak mısın? Sana güvenmiyorum.
Ay çekil. Herkes bizi bekliyor. Baksana, yüzüğü daha çıkaramadık bile. Hemen çıkarmalıyım şunu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.